Ezik Sonic he he. Üçüncü kez tekrar buradayım ha, aptal seni ha, osbu ha ha ha. Ha dostum, mafya ve patron bak efsane. Yani evet öyle, sen ne diyorsun öyle. Ama zehirlenme tehlikesi olabilir, bilmiyorum Sonic. Ha bu doğru değil aptal, zehirlenmeyeceğim. Sadece Güneş Bey zehirleyebilir, o da öyle zaten. Yani mafya mısın ne yapar bu arada? Onlar para çalıyorlar. Yani demek ki aynı dövüyorlar yani şey yani rüşvet, rüşvet falan veriyor, rüşvet yani neyse biliyor musun, hiçbir fikrim yok. Yani sadece sana yardım etmek istiyorum. Bu doğru değil mi? Adam güçlü kol kulağa hoş geliyor ama sen ya işe yaramazsın, bunu bil. E, tamam ben varım, hadi gidelim. Tamam bekle yalnız e, kurşun zehirleme devre nasıl oluyor? Kurşun ha, ne işiyorsun sen? Aa zehirli e, dinle aptal. Burası bizim oluyor, tamam mı? E, harika olabilir yani. Bu da sana sıkılmıştım ben. Barcı olacağım ben. Şu kupayı ver. Şu kupayı ver. Hadi ama yıkama şeyini sen. Hadi ama bize yardım et. Kesmek mi? Nasıl keseceğim bilmiyorum. Alın paranız. Ha anahtar sonunda para verdi sana. Ha ha ha. Gö görmen gerek bak. Tamam şimdi başlıyoruz, tamam mı? Burası bizim. Hadi bar satacağız. Evet içkiler bizden. Hadi bakayım. Evet ama çok güzel olacak. Hemen yaparım. Parayla para kazanırız. Hadi ama Sonic iki saniye olur. Sen çok hızlısın. Ben ne yapacağım? Aptal. He he. Aa, evet bu kadar basit işte. Çok kolay. Hadi ama Sonic. Bunu nasıl yaptığını bilmiyorum. Yani her tarafı yaktın zaten. O çok hızlı. Hadi ama evet. Hadi ama bunu bana ver. Aptalın önünde gidenin yaşlı seni. Aa, olabilir aslında. Bu sefer senin tek kılıcın. Peki hediye falan yapmamı ister misin? Aa aptal aptal. Seni kandırıyordum. Sen gel öf. Gel buraya. Aa ben ucu, sen ucubesin. Aha senin amına. Evet bu kılıcı buldum sonunda. Yani bir boku falan boka benziyor. Hadi ama bunu sana kim verdi? O değil mi? Hayır. Ha, ne demek istiyorsun? O yaşlının teki. Evet evet. Yani şimdi ne yapacağız bilmiyorum. Evet şunu au evet. Hadi aptallar, sadece bir şey yapmamız lazım. Burada bir plan. Prenses Peach'i bulmamız lazım. Ve Mario'yu öldürdük zaten. Merhaba çocuklar. Aa Link. Evet benim. He he he. Bugün parti vereceğiz. Parti prensi bulacağız. Tamam tamam. Dolaba saklandığına eminim gerçekten. Tamam çabuk hadi çabuk gidelim. Ne? Ben sizler değilim. Öylesin aptal Tails seni. He he özürlü piç. Neyse tamam şimdi başlıyorum acı. Evet. Aa pekala aptallar. Şimdi ortada toplayıp prensi bulmazsak tüm her şey suç ailesi bizi öldürecek ve yok edecek. Aa aptal öyle şeyler yok. Hadi beni takip edin, götüreyim oraya.
Aa, gerçekten efsanesin. Aman adamım. Evet, geldik sonunda. Vay, geldik mi? Evet geldik. Burası harika bir yer dostum. Evet, parti parti. Hadi bakayım parti. Parti uhu. Parti hepinizden. Aa, evet. Prenses burada olduğuna emin misiniz? Gerçekten. Ee, ne yaptığını biliyor o. Peki prenses yakın mıyız yoksa ne? Prenses mi? Ee, ben alışverişe gideceğimi sanıyordum. Yani öyle bir şey. Tanrım ben sizin. Burada yanlış bir şey olduğundan değil. Sadece soruyorum. Aptalsın Teyze sen aptal. Aa evet, tam bir aptal. Neyse ben şu an dinleneceğim. Bay bay. Dostum bu adam çok sinir bozucu. Adam sen aptalsın ve konuşmadan hoş, hoşuma gitti yani onun. Hadi gidip prensesi bulalım. Hadi neyse. Aa işte orada. Bak şimdi sessiz gideceğiz. O yüzden kızgın olabilir. Mario'yu da öldürdük yani. Tamam mı? Çok sinir bozucu. Aptal. Ben sadece onu savaşıyordum. Merhaba prenses. Ee, şey iyi. Bowser'ı nasıl geçtiniz? Bilmiyorum. Nasıl geçtiniz onu? Mario nerede? Aa o öldü. Bowser da öldü. Yani hepsi öldü. Tamam mı? Savaştı geçtin onlarla. Ben öyle bir şey. Ah, evet öyle. Anne onu öldü mü? Nasıl olabilir bu? Hmm, hiçbir fikrim yok gerçekten. İki dakika nasıl öldürdünüz ya onu? Neyse ben şimdi gidiyorum. Tamam mı? Aa, biraz garip oldu aslında. Onu tam öldüremedik. Aa, evet onlar bize saldırdı. Onlarla savaşmak istemiyorduk bile. Ama Sonic dedi ki onunla savaşmalıyız. Tam bir aptal çünkü, tamam mı? Yani öyle bir şey. Hatırlamıyorum. Yani ben de mi oradaydım bilmiyorum. Hı, bilmiyorum. Hmm. Aa aptal sadece işe yaramıyor ya. Sen de işe yaramıyorsun. Bilmiyorum, teşekkürler. Ay vay canına, prensi bulduk. Ay o burada aslında. Bir de onu biz bulduk. Ben prenses şey patatesim, aptal adam. Minecraft oyunundayım. Süper İtalyan işçi kasabası o. Mario tanıdığını biliyorum. Evet Mario tanıyorum çünkü patatesle evlendim. O da bir patates yani öyle bir şey. Neyse hadi başlıyoruz maceraya. Göç kapayım. Hmm. Mükemmel olur. Hadi görüşürüz prenses hadi. Aa merhaba, herkes nereye gitti? Merhaba, beni tutsak mı edeceksin yoksa? Aa olmaz kızım şu an. Sadece seni kurtarmaya geldim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Evet şimdi bak patates. Bu kasinoyu soymamız lazım tamam mı? O yüzden sana ihtiyacımız var bu prensesin. Neye benziyorum ben? Issıza mı? Ha sen öyle sanıyorsun. Bak bak. Tanrım aşkına bak. İyi görünmüyorsun. Ay öyle bak. Of, gidin başımdan ya. Kaşını şöyle devrettim zaten sizin yüzünden. Bıktım artık. Orayı soymak istemiyorum ben. Adam siz köşeyi ve aptalın önünde gidin. Aa, adam dur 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 dur. İlk olarak sen aptalsın ve Prenses Şeftali. Aa, adam şeftali karpuz ne fark eder? Hepsini yedim ben. Hepsini öldürdüm. Aa, tamam. Bu şaşırtıcı yardımcı oldu. Aslında ne yapmamız gerektiğini biliyorsun değil mi? Evet biliyorum. Kesinlikle patates öldüreceğiz. Hayır ne benim belki bilmiyorum. Belki öyle olabilir. Ya bilmiyorum ya kasinoyu nasıl ya çal.
Evet, kaçıncı aslında eskiden benimdi. Yani eskiden sahibiydim. Ha keşke tekrar burada birisi olsa bize. Evet tam buradayım aptallar, yardım edeceğim size. Tam buradayım, hadi hadi ama. Ha biliyor musun, ekmeğe yardım edebilir. Tabii ki de. Merhaba Ekmek. Bu hırsızlık şeyini bana yardım eder misin? Bunu soyacağız. Evet cesurlar sizi. Ben de size yardım edeceğim. Biliyor musunuz bu konuda yardımcı olabileceğimi düşünüyorum. Yani çok zaman zorlaşıyor. Kaçınıyoruz oyunu yok edeceğiz. Şimdi başlıyor parti. Evet. Ee, tamam. Şemal harika. Daha yumurta mevsimi mi dedin sen? Aa, evet. Bundan hoşlanmadın mı? Ya deniyorum. Evet anlamıyorum. Ya sen sadece bir yumurta, bir muffin, bir domuz pat. Az sanmış yumurtaya ne dersin? E, kahvaltı yapacağız. Hadi ama aptal mısın? Yani bitti mi? Ha benim neyse bir tane daha var. Pastel yumurtası avcı toplayıcısın ve aptalın önde gidenisin. Yani sadece dombilisin. Ay pekala iyi. O zaman plan nedir? Bak plan bu ciddi bir plan gerçekten. Bir iki bir ihtiyacımız olacak. Neyse ki her şey tam da ayarlı gibi. Kirby, görevlisi tehlike. Solucan Jim, efsane pepsane bilgisayarcı. Prenses Patates, efsane pepsane. Gerçekten. Yani ve Bomberman. Bomberman öldü. Yani öyle bir şey olabilir. Bilmiyorum. Hadi ama kılık değiştirmişsin. Evet kılık değiştirdin. Gerçekten bu yıl efsane pepsane. Anne bunu yapamam. Peki pek değil. Aslında kasabın her yerinde bomba var ve şu kasaya gitmemiz lazım yani. Bu da çok zor ve paramparça olabiliriz. Bu yüzden sadece Mario ve şeyi yok etmemiz lazım. Mario diyorum ya. Neydi onun adı? Aa, bunu işte. Merhaba. Aa, no değil mi? Evet ne oldu? Onu hemen öldürürüm çocuklar. Çok kolay. Hadi ama onu öldür. Bıktım artık. Tipe bak ya tipe. Paskalya bile değil. Tamam anlamıyorum artık. Vallahi anlamıyorum. Ee, bekle bekle. Onu neye öldürüyoruz? O bizim arkadaşımız sayılır yani. Aa ne siktir et o. Evet sonunda sonu çözüldü dostlar. Bunu yaptım. Aa, herkes elinde artık plan başlayabilir. Gerçekten plan güzel olacak. Hadi canım bu nasıl bir şey? O yerde kadar nasıl yatacağız bilmiyorum yani. Yerde yatmak istemiyorum. Parti boyunca anlamıyorum yani. Yani bilmiyorum. Ya sen biliyor musun? Ben de bilmiyorum yani. Aa, neyse amcık geldik. Aa, evet, e, patatesi öldürmek için görevlendirildim tamam mı? Lütfen onu öldür. O aptalın teki. Evet, evet patates öldürüldü efendim. Öf, tamam bana efendim diyor. Neyse. Sonic küçük bir sınıfını karşılaştık. Aa, onun hakkında endişelenmem mi gerekiyor? Beni bağladı da şey evet. Aa kahretsin. Patlıcanla uzak durun tamam mı? Patlayacaklar yoksa. Rahatlamak o burada. Merhaba. Evet. Aa. Ee, vay vay vay. Merhaba Sonic, kimler gelmiş? Aa Shredder senin burada ne işin var? Bunun sahibi sen misin? Yani Eggman olduğunu sanıyordum.
Yani bilmiyorum yani. Ya gerçekten yani bilmiyorum. Hadi ama bunun sahibi benim. Ve şimdi seni sikeceğim ve bıktım artık seninle, tamam mı? Ha dostum, kasino artık benim. Yani Rocket senden nasıl olabilir böyle bir şey? Hadi hiç konuşamıyorum. Hayır dostum. Sadece göbek atman lazım. Yani bunu da bilmen lazım. Tamam mı? Yani sadece göbek atacaksın. Göbek, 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 göbek. Anlıyor musun? Ha bu nasıl bir espri? Bilmiyorum. Yani bilmiyorum yani. Bilmiyorum gerçekten ya. Ben de bilmiyorum bir şey. Baksana sana kim getirdim. Sonic for Ice oyununu. Evet, güzel bir oyun. Au, bunu mu yapacağım? Tamam. Bu da bir sayı, öyle değil mi? Evet. Sonunda. Sonunda bu doğru. Hafta sekiz yolcu gösterisi var. Evet, hafta sekiz gün. Nasıl bir şey bu? Aa, olabilir aslında. Senaryoya bakmam lazım aslında. Ama evet. Peki tamam. Ee, sonra ne yapacaksın? Yani telefonu kapatıp dükkan konuşabiliriz. Evet. Mor bir şey aldım. Son gide. Aa, o şey. E, pekala. Bir ses, bunu hiç duymak istemiyorum. Sonic buzun üstünde kayıyorum. Sonic buzun üstünde. Ah. Sonic, bunu ne, ne ediyorsun? Ha, ne yapıyorum ben? Sadece lanet olsun buz pateni müzikini bırakıyorsun. Senin sorunun ne? İyiyim yani, sadece seni istemiyorum yanımda. Burada güzel eğleniyorum işte. Baksana amatörler sizi. Ey salak. Ey bu da buradan buradan gidelim, tamam mı? Konuşamıyorum zaten. Aa, koy, ha, yes, yes, yes. Var dostum. Hadi bir aktörüm. Küçük aptal yaşam şeyi değil, tamam mı? Ve öyle çaresiz senin gibi durmayacak. Kasetası elli milyar var. Aa, sonunda hadi gidelim. Aa, evet, kabul etmek gerekir ki ilk paranın bazı benim. Yani teknoloji düzelttim gerçekten ve çaldık. Dikkat, patlama kutusu. Aa, hiç zamanımız yok. Ha, çabuk gitmemiz lazım. Şehirde bu da olabilir. Eren çabuk hadi, çabuk hadi. Aa, öyle bir şey yok. Terası dinlemeyin siz. Bana bırakın her şeyi, bakın. Aa, merhaba, ben kulüpte emin misiniz? Telefon. Aa, aa kardeşim yanlış şey. Ee, benim fikrim yok. Yani. Aa, bunun ne? Bunu yapmamız bile çok kolay gerçekten. Hayır, nasıl yaparsın? Ha şimdi sen ne? Bıçaklamadan şunu. Aa, bana kulak ver aptalsın. Öldürmek için büyük planlarım vardı. Ha, mağaza soyacaktın. O kadar tuzak yaşadım oraya. Yok canım. Daha ne? Gitmeni istemiyorum. Seni öldürmek istiyorum. Tamam artık bıktım. Aa, yani bıktım. Artık bıktım. Tamam. Aa, ne dedim? Üzgünüm. Ha, üzgünüm. Aa, buradan gitmemiz lazım. Çok çılgınca. Evet ben de. Hadi buradan gidelim. Ee, peki nereden gidiyoruz? Burada çıkış yolu yok galiba.
Evet yani öyle bir şey yani. Yani olabilir de bilmiyorum. Yani siz biliyor musunuz çocuk? Aa, ben de bilmiyorum. Yani olabilir de yani. Ama peki bunu nasıl yapacağız? Aa aptallar, bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Aa, affedersin Tails. Ama seni burada yok etmemiz lazım büyük ihtimalle. Ha evet aptal Sonic onu açsaydık. Yani büfe falan yapıyorduk. Ama bu aptal Tails her şeyi mahvetti. Ama size bunu da getirdim. Hadi gidiyoruz. Aa biliyor musunuz? Bir saniye bekle. Aa, ip, iptal etmeyecek miyiz? Aa bakın beyler. Şimdi Casino anlaşmasına geri çevirdiğimiz şeyleri Sonic for Ice'a yatıracağız, tamam mı? Vay teşekkürler. Evet güzel güzel. Evet peki yine acele etmemiz lazım. Oyun düzeldi ve kaybetmemiz büyük bir şans var. Hadi gidelim artık ve parti başlasın. Yani başlamasa da olur aslında. Aa bekle ne? Aa olamaz. Bir futbol oyunu mu? Evet o bir top. İçecek gibi. Amigo kıza için yaptığım bir şeydi. Ha bekle, sadece birkaç puan kaybettik. Hemen yapabiliriz bence bunu. Ee, evet. Hmm. Peki üsttekini seçelim. Evet üstteki, evet bir numara bir numara olabilir, bir numara, dördüncü numara, kaçıncı numara hadi. Aa, evet sonunda. Aa, pek e, tenisçi gibi durmuyor aslında. Çok kolay ya. Bu nasıl bir şey böyle? Yani bilmiyorum. Aa, ay, ay, iyi değildi. Aa sonunda ama aman tanrım. Neredeyim? Havaya attım tüm golü, gördünüz mü çocuklar? Ha ha ha. Çok güzeldi gerçekten. Gol atmayı bırak seni aptal. Ha ha aptal. Ben nasıl ha, ne yapıyorsun Tails? Gerçekten ha, çok zengin olacağım. Hadi ama canım. Aha çok iyiydi lanet topu şimdi. Ha ha. Havalı, sadece bunu yapmam lazımmış. Hadi bay bay. Oh sadece aptal. Pekala çocuklar. Sadece açıkça Sonic buradan tüm gitmemiz lazım. Sonic'i bırakalım bence. O bir aptal. Onu artık sev onu artık sevmiyorum. Ondan bıktım. Gerçekten bıktım. Ama belki tekrar arkadaş olabiliriz diye düşünmüştüm. Ama aslında hepsi yalan. Onu sevmiyorum, tamam mı? Siz de sevmeyin. Şimdi kim? Aa bekle. Kazanmak üzereyiz. Tanrım kahretsin, B planı. Ahaha gol. Evet evet parti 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 parti. Evet parti. Parti. Evet güzel, biliyorsunuz benim harika bir planım vardı. Ama siz her şeyi mahvettiniz, tamam mı yani? Al bu da olabilir. Yani en iyi arkadaşı değil mi? Evet en iyi arkadaşı. Senin amacın böyle. Aa aman tanrım yapma. Aa evet. Patronum efsane. Efsane olduğum zaman mükemmeldi. Peki buradan sonra ne yapacağız? Yani Tails, yani sen, yani. Aa bence bu noktada bir şeyin ters gitmesi gerekiyor. Aa Aa, Darth Vader geldi. Olamaz. <laughs> Gelecek öldüm. Seni bekliyordum Sonic. Bekleme. Ne? Nerede bekliyordun beni? Olamaz. Darth Vader'ın ne işin var? Ne? Hayır. Bak. Sadece seni yok etmek istiyorum. Tamam mı? Seni orospu çocuğu. Seni hiç sevmiyordum zaten. Senin tüm oyununu oynadım. Sonic bir, iki, üç, dört, beş. Aslında o kadar oyun yok. Aa. Evet, o kadar oyun yok aslında ama Mario'da oynadım. Ama Mario öldürmüşsünüz. Bir baktım telefondan aradım ama ölmüş galiba. Ses duymuyordu. Aa, evet, onu öldürdük dostum. Felç geçirmiş olabilir. Peki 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 devam etmek istiyorum bu sadece bu patronluk şeyini ama artık Star Wars'ı yenmemiz lazım, tamam mı T S? Işık kılıcımız ne? Gücün yok Sonic. Hiçbir gücün yok gibi şu anlık. <laughs> Negatif güç. Yani tek ben buradayım çünkü senin gezin mafya aileni çok bir imparatorluk kuracağım. Ve patron şeyini geri alacağım. He he, sana bir ders vermek için buradayım aptal. Evet, şimdi yeni düşmanı bizi öldürmek istiyor. Tekrarla. Tekrarla. Senin yeni, yeni düşmanınızım. Aa, bu Mario ile birlikte yaşadık. Adam Mario bizim birinci düşmanımız. Sen ikinci ol- olacaksın. Yani birinci olamazsın. Burada neyimiz var? Burada bir adam var. Ödülümüzü karbonik içecek. Anne bu bir içecek değil. Ya ben, ben o vay bekle. Aa, o, o, o benim bulduğum bir adamdı. Evet, birinin burada. Hmm, şu düğmeye basarsam ne olur? Hmm, basayım. Up. Bastım. Aa, senin orospu çocuğu. Oo, ay bekle. Be, o bekle. O kadar devam ediyorsun aptal, tamam mı? Seni sevmiyorum. O zaman beni yok edeceksin, tamam mı? Bu insanlık adına beni yok etmen gerekiyor, tamam mı? Yok edeceksin beni. Ve sonra tüm mafya... Evet, gördün mü? Saçmalığı gördün mü? Ha, başlıyor sonunda aile tanıma şeyi. Başlasın mı acı? Evet, evet. Pekala. Aileyle tanışalım. Evet. Benim ailem efsane pepsanedir. Sonic aptalın önde gidenisin. Başlıyor ve ev sahibi başlıyor bebeğim. Steven sunar. Evet, ben bu önce şu çocuğa bakmak istiyorum. Sen, siz böyle nasıl bir Darth Vader? Elimde ışın kılıcı var ve rastgele fırlatan askerler var. Evet, merhaba. E, bir de böyle bir çocuk var. Merhaba. Yani evet. Bir de bir tane daha böyle bir asker var. Aa, peki harika bir ailem var yani. Bu da iyi. Evet, ailem var. Peki peki peki. Aman tanrım. Ve rakibist kirpi. E, sizin ne işiniz var? Siz bir aile tanıştırabilir miyiz? Evet, eminim kız kardeşim Joe'yu biliyorsunuz. Ve solucan kafaya ve Eggman. Ve oğlum Sonic Junior'ı. Yani öyle. Ee, peki burada başka aile var mı? Yani tahttaki en iyi alt cevap. Başlıyor macera. Evet. Gelin, evet, göbek atalım. Işık kılıcı. Ha, bizim ışık kılıcı göster. Aa, saçmalık. Evet. Sonic Junior. Bana Junior göster. Aa, lanet olsun. Aa.
Ha tamam. Sonunda bitti, tamam mı? Doğru cevabı alırsınız, kazanıyorsunuz. Acil durum türünün adı nedir? Ve pekala çocuklar. Acil durum ihtiyacımız var. Su baskını, evet hep birlikte konu su baskını, evet hep birlikte. Su baskını. Tamam sanırım anladık. Pekala şovmen adam. Biz gidiyoruz. Aa, Las Vegas'ta. Tavuk ceza salatası yeriz. Ve hep efsane olur. Hadi bakayım. Evet. Evet. Hayır. Hayır. Ha ha. Ve bekle, indir beni, indir beni. Kaçın, kaçın, kaçın. Ha olamaz oğlum. En iyi kutlamaydı bu. Ben hep Sonic ne düşünüyorsun? Aa baby, burada ne işin var senin be? Ha bak seks mi yaptık biz? Yani bir şey falan mı içtin sen? Kaç şey içtin ya? <laughs> Aptal. Aptal şimdi. Ben burada bir şey yapmıyorum. <laughs> Tamam. Ee, şey, senin burada ne işin yanındayım. Çünkü parti vereceğini duydum. Hatta vermiştir bile. Bir dakika etmek için <laughs> öyle bir şey. Evet, prima şey gibi. Aa, demek ki bir şişe soktun ağzıma. Merhaba Sonic. Beni özledin mi? İlk bölümden. <laughs> Gerçekten yakar geri geldim. Aa, Sonic sözüm benim. Geçen akşamdan beri öyle bir şey. Neyse. Ve Sonic sen, sen mi içtin gerçekten? Merhaba Sonic. Yine ben geldim. Hadi ama sen kimsin? Ha, ben hatırlamıyorum şu internasyonu götürmüştüm diye. Hadi kavga etmiştik. Aa, hatırlamıyorum, hatırlamıyorum. Evet, dikkat edin. Ha ha geliyor. Ey Sonic, bağlanmayacağım ve aa, görüyorum ki misafiriniz varmış. Gelirse iyi olur. Hmm. Aa, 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 bekleyin bekleyin. Kapa çeneni. Sadece burada sahip olduğum şey parti vermem ve patronluk olmamdı. Ama siz bunu hep bozdunuz. Tamam mı salaklar, siz gerçekten salaksınız. Ve şimdi başlıyorum. Ee, bu da neler oluyor Sonic? Gerçekten aa, kavga edecekler. <laughs> Kim kazanırsa ona evleneceğim. Bu kadar basit işte. Aslında şaka yapıyorum, evlenmeyeceğim. Evet. Aa, olamaz. Oo, Sonic sonunda başardım Sonic adı sonunda kazandı bu turnuvayı. Aptal turnuvayı. Evet. Şu an kendimde bildim. Yani evet, tüm her şeyim sonunda gerçek olacak. <laughs> Sonunda be, sonunda. Evet sonunda. Ee, aslında e, o çocuk benim çocuğum adı Sonic Junior. Yani aslında ne bileyim, sen pek istemiyorum. Yani aslında bakarsan ya, biz gidiyoruz, boy ver, siz izlemeye gelmiştik.
Ee, evet bu da bir sorun. Ya köpekleri takip ediyorsun. Ya köpeği mi takip ediyorsun? Evet abi köpek. Ve biz onu takip... Aa, başım dönüyor. Ee, Sonic iyi misin? Ya şey. Aa, evet iyiyim diyor. Evet iyiyim. Aa, bak pizza satan bir ördek. Aa pizza bak. Aa, aslında o bir uşaktı. Yani Sonic iyi misin? Seni falan götürebildim. Yani ben Sonic her şey yapabildim. Yani, aa, e, aman tanrım gördün mü Tails? Köpek at, at, atladı. Geyik midir nedir? Yani radyoaktif de. Aa bu aslında alçakça bir köpekti. Aptalın tekiydi. Aa bu komik miydi senin ezik? Ha geyik. Gel lan buraya, öldüreceğim şimdi. Bir daha çık çıkarsan öldüreceğim. Ee, tamam geliyorum seni öldürmek için. Aa yardım et Tails, yardım et aman of. Aa, aslında köpeği vuramam. Biliyorsun bunu yapamam yani. Ah, hadi ama onu vur. Vuramam vuramam, daha iyi bir çözüm olmalı. Yardım et bana pislik. Aa, evet daha iyi bence. Biraz dinlen. Sana hemen doktor buluruz. Yani bir ayağa kalkmam lazım. Daha işimizin aa, iş, iş zaman değil şimdi. Bak köpeği de, köpek de yanımızda. Evet köpek de yanımızda. Aa, gerçekten böyle evet yani Sonic hastanedeyken sen sorumlusun. Evet ben patron şimdi sorumluyum yani ne olsa mafya babasıyım. Tamam şimdi aa, evet aslında öyle bir şey. Aa, evet evet şimdi patron benim. Şimdi ne yapacağız bakalım bakalım. Evet Sonic'te artık intikam almam lazım. Evet evet. Yani gerçekten ee, aslında bu çok sıkıcı. Yani evet gerçekten yani gerçekten çok sıkıcı. Of ben de bilirim yani. Aa olamaz. Hadi bakayım. Siz kimsiniz be? Siz kim? Sizi aramaya gelmiştim göğe. Aa, evet ee, şey evet neyse. Evet sizi ben aramaya gelmiştim ama siz geldiniz karşıma. İyi bir şey çıktı herhalde. Neyse şimdi başlıyoruz. Aa biz buraya parti yapmaya geldik. Evet parti yapmaya geldik evet. Yani normal bir şey yani. Evet parti evet ee, şey parti yapmaya geldik değil mi? He, evet parti. Aa parti mi yapmaya geldiniz? Tamam o zaman parti başlasın. Evet parti başlayacak. Şimdi birazdan bir iki üç dört beş hadi bakayım. Yani evet başlaması lazım. Öyle bir şey yapmıştım. Neyse. <laughs> Parti. Aha seni aptal Tails. Ne yaptığını gördüm. Aslandan çıkarsın. Hadi ama patron bundan sonra benim. Ya artık senin gibi enayilerle çalışmıyorum. Hatta bakın elimde bir şey var. Burada diyor aa hadi ama o kodu ben yazmışım. Neyse bak şimdi sana şöyle bir şey demem lazım. Aa, ne diyeceksin be aptal. Evet. Sonunda senden bıktım. Her şeyden bıktım. Herkesten bıktım. Artık patron benim. Ee, ne patron sen olamazsın dostum. Patron bir tek ben olabildim. Hadi ama Kuzey Amerika'ya gitti onlar. Yani Güney Amerika'ya yani demek istedim. Ee, Ekmenle solucan adam.
Aa, evet be parti. Oo, evet parti veriyoruz. Huhu. Parti parti. Evet gerçekten çok üzücü onlar için. Ama şimdi ben parti ve asıl vereceğim. Hadi ama parti mi vereceksin? Gel buraya. Gel sana parti göstereyim. Gel seni döveceğim. Hadi patlatmak için bana bir sebep söyle. Tamam patlatmamam için bir sebep söyle. Lütfen bir sebep söyle. Aa patlatma tamam be bekle. Öp. Bak öp. Aslında şey, e, aslında birlikte o kadar anı yapmışlardı. Hepsi boşuna mıydı? Aslında en iyi arkadaşlardı. Aslında yani. Ve niye böyle bir kavga başladı? Niye artık Tails rahatsız etmeye başladı? Artık Sonic'le Tails arkadaş değil miydi? Bunun tek bir şeyi vardı. Sonic Buz Partisi üstünde. Bu artık Kirby adını değiştirdi bu şovun ve artık o şovun şeyiydi. Evet ve bizim ekip de zaten barda gördüğünüz gibi bar dükkanında parti veriyorlardı. Ama aslında her şeyin bir sebebi vardı. Bu bizim Amerikalı basketbolcu tipi de Göbekli Tepe'ye gitmiş gördüğünüz gibi Göbekli Tepe. Ve bizim köpekle e, Sonic Junior kavga ediyordu. Pokemon oynuyorlardı birlikte. Evet bu da bir garip bir şeydi tabii. Bu doğru mu bilmiyorum. Ve beklenmeyen bir çürük şakasıydı yani. Neyse. E, evet bunlar da kavga ediyordu. Evet yani bu kadar anı yaptık. Hadi ama dostum seni yenmem lazım. Hadi yenemezsin. Patron bundan sonra benim aptal seni. Aptal tilki seni. Bana kanın. Hadi ama en iyi arkadaş olduğumu sanıyordum. Hadi ama. Yani bunu olabilir mi? Hadi ama en iyi arkadaşlık diye, diye düşünmüştüm. Ee, öyle sanmıştım. Hadi ama en iyi arkadaşız ama sen beni yanılttın. Link diye bir şey geldi ve aslında o bir tam da aptalın tekiydi. Hadi ama iyi. Aa, aptal Tails'ın ne yaptığını gördüm. Sadece bu aptal posterle ben varım. Gel şimdi aptal bir poster ve ben de aptalım.